Elektrik aboneliğini kendi üzerimize almak istediğimiz ev daire için ilk olarak en yukarıda bulunan yeni abonelik kısmına tıklıyoruz. Öncelikle abone olacağımız adrese ait sayaç seri numarasına veya tekil numarasına ihtiyacımız var. Tekil numarasını taşınacağınız adrese ait eski bir faturada görebilirsiniz. Sayaç seri numarası ise taşınacağınız yerdeki sayacın üzerinde bulunan barkodun altında yer alır. Elimizde hangi bilgi varsa o seçeneği işaretleyerek numarayı giriyoruz. Ardından T C kimlik bilgimizi ve doğum tarihimizi yazıp sorgula butonuna tıklıyoruz. Eğer başvuru yapmak istediğiniz adreste hala aktif bir abonelik varsa sistem size bu uyarıyı gösterir. Abonelik işlemine devam edebilmek için burada artık bu adresi sizin kullanacağınızı beyan eden taahhüt metnini okuyup onaylamanız gerekir. Başvurunuzu tamamlamanızın ardından abonelik sizin adınıza başlatılmış olur. Eğer adreste aktif bir abonelik bulunmuyorsa bu uyarı ekranı karşınıza çıkmaz ve işleminize doğrudan devam edebilirsiniz. Daha sonra karşımıza K V K K metni ve ön bilgilendirme formu çıkıyor. Bu alanları da okuyarak işaretliyoruz. Sıradaki ekranda ilgili aboneliğe ait adres, sayaç, tesisat ve benzeri bilgiler görüntülenmektedir. Özellikle abonelik yapacağınız yere ait adres bilgisinin doğruluğu önemlidir. Devam etmeden önce adresin doğruluğunun kontrol edilmesinde fayda vardır. Aksi halde yanlış bir adrese abonelik yapılabilir. Adres ve tesisata ait bilgileri de onayladıktan sonra diğer ekrana geçiyoruz. Abone kimlik bilgilerinde öncelikle mal sahibiyseniz mal sahibi, kiracı olacaksanız kiracı seçeneğini seçmelisiniz. Daha sonra herhangi bir hata olmaması adına kendi bilgilerimizi kontrol etmeliyiz. İlgili yerde kiracı olacağımız için mal sahibi bilgilerini de dolduruyoruz. Sıradaki alan bize tarife seçmemizi olanak sağlıyor. Bilgileri okuyarak istediğimiz tarifeyi seçiyor ve devam ediyoruz. Tarifelerle ilgili detaylı bilgiye ulaşmak ve hangi tarifenin sizin için daha avantajlı olduğunu öğrenmek için web sitemizde yer alan sıkça sorulan sorulara veya Enerji Danışmanım sayfasında Tarife Danışmanım bölümünü ayrıca ziyaret edebilirsiniz. Tarifeyi de seçtikten sonra G S M bilgisini giriyoruz ve S M S onay kodu gönder seçeneğine tıklıyoruz. Telefonumuza gelen onay kodunu ilgili alana girerek S M S'i doğruluyoruz. Ardından e-posta bilgisini giriyoruz. Başvurunuz tamamlandığında e-postanıza gelen doğrulama linkini mutlaka onaylayın. Aksi halde e-posta bilginiz üç gün içinde sistemden silinir. İletişim ve bildirim onaylarını verdikten sonra deprem sigortası ile ilgili bölüme geçiyoruz. Abonelik alacağımız yere ait DASK poliçesini yanımıza alıyoruz ve poliçe numarasını ilgili alana giriyoruz.
DASK poliçe numarasını girdikten sonra DASK poliçe sorgula seçeneğine tıklıyoruz. Poliçe numarası geçerli değilse sağ üst köşede poliçe geçerli değildir uyarısı çıkacaktır. Bu durumda poliçe numaranızı veya poliçenizin geçerlilik süresini kontrol etmenizi öneririz. Poliçe geçerli uyarısı aldığımız durumdaysa abonelik işlemimize devam ediyoruz. Aşağıdaki kısımda K V K K metni ve fatura bildirim seçeneğini de seçtikten sonra ödeme ve onay sayfasına geçiyoruz. Bu kısımda son olarak kontrol etmemiz için adres bilgisi karşımıza çıkıyor. Adres bilgisini son kez kontrol ettikten sonra ödeme adımına geçiyoruz. Bu aşamada aboneliğe ilişkin hesaplanan güvence bedeli toplam tutar olarak karşımıza çıkıyor. Ödeme seçenekleri bölümünde iki farklı yöntem sunuluyor. Güvence bedelini hemen peşin kredi kartıyla ödeyebilir ya da iki eşit taksitli ödeme imkanından yararlanabilirsiniz. Bu işlemde iki eşit taksitli ödeme alternatifini seçiyoruz. Seçimi yaptıktan sonra tamamla butonuna tıklayarak abonelik işlemini tamamlıyoruz. Abonelik işleminiz tamamlandıktan sonra G S M numaranıza sözleşme numaranız ve sözleşmenizin P D F hali S M S yoluyla gelecektir. Sözleşme numaranızı kullanarak faturalarınızı ödeyebilir ve abonelikle ilgili tüm işlemlerinizi gerçekleştirebilirsiniz. Online işlemlerden yapmış olduğunuz abonelik işleminden sonra yaklaşık yirmi dört saat içerisinde de enerjiniz açılacaktır.